Herkese selam arkadaşlar. Bugün Identity Fraud oynuyoruz. Her zaman Tower of Mystery falan, birazcık da bu tür oyunlar <laughs> oynayalım dedim. Yorumlara yazın arkadaşlar, hangi oyunları oynamamı istiyorsanız ben oynarım. Korku oyunu da olsa, böyle zor oyun olsa da ben oynarım, yani oynamayı denerim. Şimdi açılsın bakalım. 100 saatte açılıyor yalnız bu. <laughs> Bir saat sonra. Hah. Allah. Nerede bu? Dur bakayım. Nereye gideceğim? Hı, buraya gidelim. Oh. Bakalım nereye gideceğiz? Çok merak ediyorum. Arkamdan da bakarsa gerçekten ürkerim biraz. Nerede bu? Allah'ım, ben burada kalacağım. Bana ne? <laughs> Ya cidden yani nereye gideceğiz ki? Birisi yok, temiz. Temiz gözüküyor buralar yani. Ay, ödüm koptu. <laughs> Gerçekten ödüm koptu birisi var diye orada. Biz nereye gideceğiz? Allah'ın yolu burası. Buradan gidelim valla. Bakalım nereye gideceğiz. Çok merak ediyorum nereye götürecek bizi bu yol. Bakalım burası neresi? Tamam, buraya da gidelim. Çıkamayacağız buradan yani, eminim ki çıkamayacağız. Saçma sapan yerler var burada. Ben hiçbir yerini çözemiyorum yani. Burada ben önceden bunu oynamıştım. Ayna falan vardı. Aynadan böyle olunca canavarlar sanırım gelmiyordu. Allah'ım. <laughs> Kesinlikle ben korkmuyorum yani. Kesinlikle, kesinlikle yani. Of, karanlık karanlık da yani böyle garip. Neyse, hadi hala yürüyoruz. Bakalım nereye gidiyor. Bu yol iyiye gitmiyor diye düşünüyorum yani. Bakalım. Ya insan da yok ki buralarda. İnsan yani, insan görsem bir şey diyemeyeceğim de insan da yok. Cidden insan yok. En azından ben onların peşlerine takılıyorum. Git bunlar şey yapmıyor. Orada canavar mı? Canavar mı var? <gasps> Ay, canavar diyorum. Ay, ödümü koparttı şu kız. Oh oh oh, tamam. Birisini bulduk. Evet kanki, nereye gidelim? Bu benim yeni kankim. İnşallah Türktür. Nereye gideceğiz? Bunu takip edelim bakalım. Cidden şu an çok merak ediyorum bu kızın nereye gittiğini. Öyle bir de yürüyor ki sanki yani yolu biliyor. Hala takip ediyorum ama bir yere varamadık yani. Cidden bir yere varamadık. Ay. Telefon kastı birden ya. Of, korkuyorum. Korkuyorum. Üf. Neyse, ben bunu takip etmeye devam edeyim bari. Ne yapacağım? Başka seçeneğim yok cidden.
Around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to Understand it when you
Ya hala takip ediyorum. Bir yere varamadık. Çıldıracağım. Cidden çıldıracağım ya. Beynim döndü. Kız, kız neredesin? Kaybettim. Kaybettim onu birden zannettim. Şimdi nereye gidiyoruz? Söyle bakayım bana. Ya başka, aa bak ne oldu, ne oldu? Bak çıkmaz sokak. Nereye gideceğiz? Burayı delip mi geçeceğiz ha? Söyle. Ha? Allah Allah, ne hım yazmış. Bu kız mı acaba o? Neyse. Ha, Allah'ım kalp krizi geçireceğim burada ama bıktım yani. Nereye gideceğiz? Of, hala takip ediyorum onu. Korkuyorum yani, kendi başıma da bir yere de gidemiyorum. Bir de o kim ya? Ay çabuk lan. Aa, o kim? Ay aa, kim o? Ya, kaç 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 kaç. Aa, o neydi? Ha. Gerçekten cidden korkmaya başladım ya. Of. Allah'ım ya. Ay o kim? Aa, ay ay. Aa, korktum. Çok korkuyorum. O neydi? Ay canavar öcü zannettim onu ya. Allah Allah, var ya korkudan altıma yapacağım neredeyse. Cidden biz nereye gidiyoruz? Korkuyorum da arkama Aa, o ne ya? Orada bir şey parıldıyor. Bu ne? Yok, çıkmaz sokak burası. Ya kızım nereye gidiyorsun sen? Gerçekten cidden çıldıracağım ya. Neyse gene takip etmeye devam ediyorum. Allah'ım cidden yoruldum yahu. Of. Of, nereye gidiyorsun? Çıldırdım ya. Allah. Oy. Ya şunu karanlıkta da parlıyor ya, çok ürküyorum ya. Şey canavar zannettim. Ya Allah'ım bir türlü şey olmadı ya. Biz neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Korkuyorum. Allah'ım nereye gidiyoruz? Korkuyorum. Karşıma birden çıkarsa gerçekten şu an ben ölürüm yani. Neyse biz nereye... Ay ya arkama da bakmak istiyorum yani, birden popişimi ısırır, minik totomu ısırır diye korkuyorum. Ya of, nereye gidiyoruz? Cidden sıkıldım şu an. Ya nereye gidiyorsun kızım, sen nereye gittiğini biliyor musun ki? Orada birisi var mı? Yok yok. Ah temiz buralar, daha da çıkmaz herhalde canavar çıkarsa da yani. Çıkarsa yani ne gerçekten yani çıkmayacak ya, bu sefer çıkmayacak biliyorum, hiç çıkmayacak. Ya yalnız gide gide biz nereye gidiyoruz yani? Yani biz nereye gidiyoruz söyle bakayım bana. Şu kızın yüzüne, aa bak Lari Lari Pop ne? Kızım ay ay ödüm da kopartıyorum. Şuraya da yazayım, of korkuyorum. <laughs> Gerçekten ürküyorum. Orada birileri var. Bakayım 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 kimler bunlar? Aa arkadaşlarım. Kız ne haber? Ana. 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 Eylül'ü bulduk. Arkadaşlar bir saniye. Neyse yani bölmeyeyim, boş verin. Doğal olsun, video çekiyorum yazdım.
<laughs> Bakalım selam diyecekler mi? Run. Koş. Aa, bu kız gene geldi. Bunlar niye çift yalnız? Ben takıla takıla buna mı takıldım? <laughs> Selam YouTube yazdı. Yalnız ben buna takıla takıla buna takıldım sanırım. Neyse. Nereye gidiyor bu kız? Ben ki hangisini takip edeyim? Hangisini takip edeyim ben? Lan. Aa, bu ne? Kız. Aa, canavar buga girmiş. Canavar duvara girmiş. Ana. Canavar buga. Aa, bu kim? Ay. O kimdi ya? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe tövbe. Bakayım kim o? Ayşe? Sen misin? Selamun aleyküm. Lan! Aa, ben değil miydim o ya? Arkadaşlar bakın ben buyum yani. Ben ölmemiş miydim ya? Ama ben öldüm. E nasıl oluyor bu, tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar küçük bir şok geçirdim ama <laughs> iyiyim. Neyse arkadaşlar, yarın hayırlısıyla görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.